Müfettişlere geçelim. Oradan e, siz de biliyorsun maarif müfettişi olmuştu müfettişlerin büyük bölümü. Şimdi e, geçtiğimiz hafta bir kararla tekrar e, sizin de ifadenizle eğitim müfettişi oldu.
Eğitim müfettişi olduk. Eğitim.
on yıl öncesine dönüldü.
Evet, tam on yıl öncesinde.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ara sorularında gelecek hocam.
Şimdi aslında üzücü bir durum. Çünkü iki bin ondan beri bu yapılan yedinci değişiklik oldu.
Neden üzücü?
Yani bir, bir meslek hani bu kadar değişikliğe uğrar mı? Şimdi ilköğretim müfettişiyken ben ne oldum? İşte eğitim müfettişi oldum. Nimet Çubukçu Bakanımız döneminde yetkilerimiz genişletildi. İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin teftişleri de bize verildi. Ama işte yaklaşık bir on sekiz on dokuz ay sonra Ömer Dinçer Bakanımız geldi. O bizi İl Eğitim Denetmeni yaptı. Oysa denetmen, hani müfettişten bir alt statüde olan, ek göstergesi üç bin olan, e, yasal olarak da farklı statüde olan bir şeydi. Ama bize denetmen unvanını layık gördü. Aslında hukuken uygun değildi. E sonra tabii bunun yanlışlığı için biz mücadeleler ettik, basın açıklamaları yaptık. Mesela iki bin on bir yılında ben aynı bu tarih itibariyle, yani dokuz Aralık tarihi itibariyle bir basın açıklaması yapmıştım Milli Eğitim Bakanlığı önünde. Diğer sendikaların da katılımıyla. Eğitim camiası bir araya geldi, müfettişlere haksızlık yapılıyor diye. Ve daha sonra işte maarif müfettişi olduk. Nabi Avcı Bakanımız döneminde e, Hasan Ali Yücel'in bir işte oğlu vardır Can Yücel şair. Babasına ithaf ettiği bir şiirden esinlenerek böyle e, düşünün, ismimiz, ünvanımız nelere dayalı olarak değişiyor.
Evet.
Yani maalesef sonra işte merkez teşkilatı müfettişlerimiz komple lağvedildi, taşraya gönderildi.
Yani
Sonra taşrada olmuyor, merkezde müfettiş olması lazım denildi.
bir kısmını oraya aldım.
İsmet Yılmaz döneminde tamamen taşra feshedildi. Tamamen merkeze alındı.
O da bir şey. O da bir garip ama.
Sonra o da evet, şimdi şu ana kadar öyle gidiyordu. Taşrada müfettiş yoktu. Yani biz şahsa bağlı kadroya alındık. Biz emekli olduğumuzda İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde zaten müfettiş olmayacaktı.
Hı hı.
Ama son bir hamleyle e, evet e, Temmuz ayında bir işte e, kanunda kararname yararlan, yayınlandı.
Geçtiğimiz bir hazırlığa basıldı
Cumhurbaşkanlığımızdan bir baktık eğitim müfettiş yardımcılığı kadrosu tahsis edilmiş yedi yüz elli.
diye bir ihdas edildi, evet.
Hadi taşrada müfettiş yok ki, bu nereden çıktı? Sonra da mütakiben o, tabii bunlar peyderpey yapılıyor. İşte geçen hafta çıkan seksen yedi sayılı kanun hükmündeki kararname ile bizi eğitim müfettiş yaptılar ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde yeniden bir teftiş oluşturdular. Yani e, sürekli bu döngü, kısır bir döngü devam ediyor ve biz bundan hoşnut değiliz. Yani daha önce alınmış Milli Eğitim Bakanlığı'nın şura kararları var. Çok açık ve net. Madem bu şura en üst danışma kurulu, o zaman şurada çıkan ortak aklın gereğini yapmamız lazım.
Yani evet.
Şura kararları ne diyor? Diyor ki yerelde müfettiş sıkıntı yaşıyor.
Ki İsmet Yılmaz Bakanımızın da çok açık ve net açıklaması vardı.
Gerekçesi oydu, evet.
Evet, yerelde diyor müfettiş objektif denetim yürütemiyor, baskılara maruz kalıyor.
Hı hı. Yapamaz, evet.
O yüzden diyor biz teftişi merkeze alıyoruz demişti.
Merkeze aldı, evet.
E, bakanlık aynı bakanlık, hükümet aynı hükümet. Bu, bu yaklaşım doğru bir yaklaşımdı. Bunun arkasının getirilmesi gerekirdi. Tek sorun vardı. Bakanlık merkezde beş yüz müfettiş var. Bu yetersizdi.
E, çoğaltılması.
O beş yüzü beş bin yapardınız, üç bin yapardınız. Doğru olan buydu ama şey yeniden e, taşraya müfettiş istihdamı yapıldı. Şu an yine ünvanımız değişti. Bu sefer eğitim müfettişi e, olduk.
Şimdi eğitim müfettişi oldu. Peki bu e, bir çeşit yani iki başlılığı da beraberinde getirmiyor mu?
Daha önce e, teftiş kurulu var.